Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi bir tane deney yapacağız. Deneyimizin adı hava kirliliğini ölçme deneyi. Gereken malzemelerimiz şöyle göstereyim. Bir bardak, plastik bardak, vazelin, ip, böyle bir tane de bıçak. İlk önce bıçakla şöyle bir köşesine delik açacağız plastik bardağımızın. Açtık. Açtık. İpimizi geçireceğiz. Geçirdik. Şöyle, şöyle sağlamca bağladık. Ondan sonra dışına vazelini süreceğiz. Açalım vazelinimizi. Ha, sürmeye başlayalım. Evet, her dış tarafına her yerine süreceğiz. Şöyle yapalım, ipimize de bulaşmasın. Hoppa, şöyle koyalım. Şöyle. Kenarına. Böyle sürdük arkadaşlar. Şöyle her tarafına yaydık. Şimdi bunu balkonumuzda veya dışarıda bir, bir tane tarafa asacağız. As, asmak da olur, koymak da olur ama ben asacağım. Ama yüksek bir yer olsun ki daha çok daha çok hava geldiği için oradan daha çok kirliliği ölçebiliriz. Şimdi asacağız. Asmaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bardağımızı astık. Şöyle vazelinle bardağımızı astık.
Ve burada bir gün boyunca burada bekleyecek arkadaşlar. Biz dışarı açtık. Burada bir gün boyunca bekleyecek. Bir gün sonra çıkartıp bakacağız. Bakalım neler olmuş. Arkadaşlar bir gün boyunca bekledi. Bekledi plastik bardağımız ve çıkan sonuç bu, çok kirli bir şey çıktı. Bunun nedeni havamızın kirli olduğunu gördünüz arkadaşlar. Bunun ilk ve ilk sebebi fabrika bacalarından çıkan dumanlar. Yani oraya filtre takarsak böyle bir hava kirliliğinden önlenmiş oluruz. Evet arkadaşlar, bugünkü deneyimiz de bu kadardı. Ee, bir dahaki deneyde görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar bir gün boyunca bekledi. Bekledi plastik bardağımız ve çıkan sonuç bu, çok kirli bir şey çıktı. Bunun nedeni havamızın kirli olduğunu gördünüz arkadaşlar. Bunun ilk ve ilk sebebi fabrika bacalarından çıkan dumanlar. Yani oraya filtre takarsak böyle bir hava kirliliğinden önlenmiş oluruz. Evet arkadaşlar, bugünkü deneyimiz de bu kadardı. Ee, bir dahaki deneyde görüşmek üzere. Bay bay.